Merhaba arkadaşlar, Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi'nden yollar asfalt yapılması için çalışma yapılıyor. Şöyle görüyorsunuz ve şu anda malzeme indirmesi var ve yavaş yavaş parke çalışması yapılacaktır. Ağrı Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi'nden şöyle görüyorsunuz. Şöyle gördüğünüz gibi buradan kaldırımlar yapılacak ve kaldırım yaptıktan sonra bu tarafa geçilecek. Şöyle görüyorsunuz. Ağrı Doğubeyazıt Hasankeyf Mahallesi'nden yol çalışması için devam ediyor. Şöyle görüyorsunuz. Ve buradaki asfalt yapılması için çalışma başlatıldı. Şöyle gördüğünüz gibi hem parke yapılacak. Şu anda gördüğünüz gibi malzeme geliyor. Ve hızlı bir şekilde çalışma devam ediyor. Şöyle görüyorsunuz. Yavaş yavaş buradakiler asfalt çalışması devam ediyor. Şöyle görüyorsunuz, hızlı bir şekilde devam ediyor.